Merhaba arkadaşlar. Bugün Kurtboğazı'ndayız. Bendin olduğu tarafa geldik. Araçla anca buraya kadar gelebildik. Maalesef yollar çok kötü. Ee, pick-up araçları ve dört çarpı dörtler geçmiş. Yollar çukur. Su dolmuş. Her taraf çamur. Biz de aracı buraya bıraktık. Şu görmüş olduğunuz ormanı yürüyeceğiz. Bir buçuk kilometre falan gösteriyor. Ondan sonra ormanı aştıktan sonra barajı karşımıza alacağız. Bakalım bugün neler yakalayacağız. Yavaş yavaş yürüyelim arkadaşlar. Gel. Kürşat arkadaşımla geldim. <laughs> Rast gelsin ha. Kilitledin değil mi arabayı? Allah bugün şuna bakın. Arabayla gel- geldik. Sözde şuralar araçla geçecektik ama her taraf bozuk. Ormanın içinden gideceğiz. Bayağı yürüdük. Haritada kısa bir mesafe gibi geldi ama bayağı bir yürüdük. Şimdi bentten gö- gördüğünüz gibi aracı gördük. Aşağı doğru ineceğiz. Avlak burası. Gel kardeşim. Kazasız belasız bir evimize varsaydık. Gerisi, <laughs> gerisi kolay. Anam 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 anam. İşte kıyı avı bu kadar zor. Geçen Antalya'ya gittim kıyıdan şorcuk avına. Orada da aynı böyle zorlandım Kürşat. Yok abi dikkat et, şu ağacı şöyle çekeyim kenara. Kırılırsa kırılsın. Geç. Çıktım ya işte videosunu attım ya. Perişan oldum ya. Soluk soluğa kaldım. Biraz da rahatsızdım. İnat ettim çıkayım dedim. Belki dedim balık yakalarız dedim. Abi perişan etti beni ya. Şöyle çap çap inmeye başla. Ha, dikkat et, çap çap in. Biraz çapraz çapraz inersen. Ana. Kamera bile yerinde durmuyor. Ana, ana, ana. Ya işte bura güzel mera diye buraya geldik ama burada zulüm.
Aşağı bir varaydık Allah'ın izniyle. Bizim gibi gelen olmuş buraya bak. Demek ki kanki arabayı dediğim gibi o adamların burada bozuk dediği yer var ya. Yazın geliyorlar onlar. Yollar orada. Yazın iyi. Yazın yollar orada iyi. Çamur şey olmadan arabayı oraya sokuyorlar. Ondan sonra buradan ha şuradan aşağı iniyorlar. Benim dediğim yol burası işte. O zaman demek ki bu havalarda buraya gelmeyeceğim. Hadi Kürşat az kaldı. <laughs> Ulan perişan oldum. Ya işte. Delilik. Sana kim diyor balığa geldi. Evde otur çayını iç. Pazar bugün. Değil mi? Evde otur çayını iç, arabanı yıka. Deli mi? Deli misin sen? Şuraya kadar geldin. Kendini yordun. Para versen çıkman lan şuraya. Değil mi? Sana yol gösterseler şurada bir şey var. Bir al gel deseler para için yapma. Tövbe yapılmaz zaten de. Ama burayı nasıl çıkacağız biz, ben onu çok merak ediyorum. Geldik, ha su gözüküyor. Aman aman aman. Kanki kısa yoldan yuvarlanarak inebilirdik. <laughs> Geldik artık. Ha geldik. Hiçbir şey kalmadı. Ha bitti. Ha? Ya buradan geri dikine dikine çıkarız ya. O yolu uzatırsın yoksa şöyle yol var. O yoldan gidersen adamın dediği gibi yol uzar ama. Yol bayağı uzar. Buradan bak inmişler. Bizim arkadaşlar buradan inmiş demek ki. Belki de şimdi merada birileri vardır. Bizim gibi deli. Ay maşallah. Deniz gibi mübarek. Gördün mü? Ha az kaldı az. Hadi. Ha gayret. Bayağı bir kondisyon yaptık lan. Ana. Aman aman aman. Allah'ın izniyle şu, şu ayağımızı burkmadan bir gitseydik. Vallahi ayağı burkarsak o, o kötü işte acı. Gelinin alan da olmaz. <clears throat>
Sana bir helikopter indirmemiz lazım.
Şey var ya aşağıda e, görevliler var barajı. Baraja nöbet tutan. Bir anons çekersin seni alır botla götürür. Ama birimiz de arabaya yürümek zorunda kalırız. <clears throat> İşte o sıkıntı. Kazasız belasız. Şuradan gidelim ya.
Şurayı bir çekiyorum, dikkat et. Kırılırsa kırılsın, kırılmazsa dikkat et. Kır Kırılmadı mı? Kırılmadı, çok esnek ya. Abi her taraf yaprak. Kayıyor ya. Allah'a şükür vardık lan. Of. Vardık vardık, sonunda vardık. Ha burası işte. Bak şu ağaçtan sonrasına güvenlik botla gitmene izin vermiyor. Şu ağaç işaret. Çünkü ileride bir tane boru var. Oradan fazla suyu mu tahliye ediyorlar? Ne yapıyorlar? Geldik ha burası işte. Merhaba bura. Tamam sen oradan yavaş yavaş in. Ben de buradan ineyim. Çok şükür vardık. Hadi bakalım. Bir de güzel balıklar yakalarsak Allah'ın izniyle. Bu kadar yol, bu kadar çaba boşa gitmeyecek inşallah. Abi kıyıdan av her zaman söylüyorum zor. Botun kanının gözüne kurban olayım. Ha leylek gidiyor. Bir, bir akıl işi değil, vallahi akıl işi değil. Daha doğrusu kıyıda avlanır avlanmaya da. Bizim geldiğimiz kıyı, kıyı değil. <laughs> Oh. Çok şükür vardık. Ha gel gel. Ha görevliler de geldi. Biraz oturayım, soluklanayım. Anam. Oh. Bunlar burayı koruyor arkadaşlar. Barajın güvenliği. Evet. Gel kardeşim, dikkat et aman. Aman dikkat et. Buraya kadar geldik. Buraya kadar geldik. <laughs> Buradan sonra yuvarlanmayak. Mekan bura. İsterseniz buralarda da avlanabilirsiniz ama. Aman bu buralar verimli yerler. Buradan şöyle bir kilometre ileri doğru hep verimli. Şu sol taraf bendin olduğu yer. Karşı taraf piknik alanı. Şu üst taraftaki yol görüyorsunuz. Kamyonlar geçiyor. Orası işte Kızılcahamam'a giden yol.
Evet, buradan ava başlayacağız. Haydi bismillah, takımı kuralım. Spin takımıyla ava başladım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kullanmış olduğum kamış Daiwa Legalis iki elli dokuz on otuz beş gram atarlı. Makina ise Daiwa'nın Ninja L T üç bin C, ip Daiwa J-Braid sıfır on sekiz, Leader Daiwa J Triad, e, Clips'te Daiwa e, N Snap dedikleri Clips, yemde Strike Pro'nun on yedi gram bu rengi gördüğünüz gibi çok güzel bir renge sahip. Yavaş yavaş atışlara başladık. Zaten eğer balık gelirse bütün balıkları salacağız. Levrek de, e, turna da havyarlı. Bugün sadece yakala bırak yapacağız. Gelirse şansımıza. Bayağı bir zor meraya indik. Gördüğünüz gibi burası çok zor bir yer. Yani karşılar gibi değil. Araba gelmiyor buraya. iki kilometre falan yürüdük. Bayağı bir zorlandık. Burada avımızı başladık. İnşallah bir şeyler alırız. Videomuz boş geçmez inşallah. Karşı taraf piknik alanı. Sol taraf bendin olduğu yer. Sağ taraf Kızılcahamam'a doğru gidiyor. Ee, pazar yeri burası işte, şu sağ taraf pazar yeri. Kürşat arkadaşımla geldim. Evet. Balık alırsam videonun arkasına peş peşe ekleyeceğim. Sırayla vibrasyon, silikon yem, ondan sonra kaşık, öyle sırayla deneyeceğim. E, spinden sonra L R F'ye geçeceğim. L R F takımını da getirdim. Biraz rüzgar vardı. O yüzden L R F'yi açmadım. Evet, balık alırsam videonun arkasına peş peşe ekleyeceğiz. Hava çok güzel. Güneşli. İnşallah böyle devam eder. Yaz havası gibi bir hava var. Su yine bayağı çekilmiş. En son geldiğime göre bayağı bir çekilmiş. Anam anam anam. Evet, Kürşat arkadaşımız bir tane yengeç yakaladı. Bakın görüyorsunuz gidiyor. <laughs> Evet, hava devam. Balık yok, yengeç var. Kürşat arkadaşımız Kürşat yakaladı. Evet, ne yakaladın Kürşat? Turna mı? Abo, turna aldık. Hemen salıyoruz hayvanı. Anam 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 anam. Canavar la canavar. Heh. Yor biraz ya, yor. Acelemiz yok. Evet, turna geldi arkadaşlar. Orak kuyruk silikonunu attı. Değil mi? Beyaz.
Aynen, kırmızı kafa.
<laughs> Anam anam. İpi koparmadan şöyle çek istersen. Şeyden, liderden falan tut. At, salalım onu geri. Çıkartalım şöyle, at kayayı. İlk balığımızı aldık arkadaşlar. Heh. Lider var değil mi ucunda?
Var abi.
Ama ya işte ben levreye çalışıyorum. Normalde turna almak istemiyorum da. Vibrasyon atıyoruz. Gelmedi arkadaşlar. Pes etmedik. Hava devam. Kürşat kardeşim aldı. Dur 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 dur. Hah.
Ha. E, şeye dikkat et, eline dikkat et. Çıkartabilin değil mi? Sıkıntı yok.
Yok abi.
Tamam, çıkar da sal. Heh. Sal kardeşim. Hayvan renge bak, soğuktan ne hale gelmiş la.
Buz gibi.
Hadi bismillah. Şöyle sallasaydın biraz. Kış kış kış. <laughs> Ben böyle kış kış diyorum, millet diyor ki ilk defa duydum diyor. Balığı diyor kış kış kovalayanı diyor. Hadi git. Git kardeşim git. Git git git. Ha, canlandı bak. Heh. Bir sıkıntı yok. Hadi. Hadi hadi hadi. Ha, gitti.
Abi L R F'de turna ilk defa.
Tabii. Çok zevkli olur. Decathlon'un silikonu değil mi o?
Abi bu Decathlon'u o zaman uygun bir fiyata aldıydım.
Evet, Decathlon'un. Hı hı. Güzel güzel o silikonu biliyorum. Evet, ava devam. Tebrikler arkadaşım. Ava devam. Evet, vibrasyonla alamadım. Normalde şu an levrek peşindeyim ama vibrasyonunu alamadım. Şimdi de Keitech'in bu silikonunu açacağım. Keitech'in silikonu e, Daiwa'nın da on yedi gramlık jikelti. Deneyeceğiz bakalım şansımıza ne gelecek. Bugün levrek peşindeyim. Normalde benim amacım levrek. Bakalım alabileceğiz mi? Şunun yüzüşe bak ya. Ay maşallah. Kafaya mafaya bak. <laughs> Yemler çok güzel de işte balık popülasyonu az arkadaşlar. O yüzden bir tane balık yakalayabildik. Ava devam. Evet, deminki silikon da bir iş yapmadı. Tek tek bütün silikonları deniyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi de yirmi bir gram jikelt. Bu jikelt muhteşem bir şey. Şöyle şu şekilde dibe iniyor. Muhteşem bir aksiyon veriyor balığa. Meşhur Daiwa Duckfin. Bu rengi çok meşhur. Levrek de mükemmel iş yapıyor. Bakın bıraktığınız zaman hemen dikine iniyor. Gördüğünüz gibi. Tam, tam böyle sektirmelik yani. Silikonu sektirerek yüzdürüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Şimdi bir de bunu deneyeceğim. Sırayla bütün yemleri deniyoruz. İlk önceliğimiz levrek. Hemen bir turna geldi işte. Başka da bir şey yok. Saat üç oldu. Bir de başladık hava. iki saatte bir turna aldık anca. Şimdi bentten sağa doğru uzaklaşıyoruz. Sola doğru ben de yaklaşabildiğimiz tepeye kadar yaklaştık. Bir şey alamadık. Orada biraz daha dik rampa. Ayakta duramıyorsunuz. Şimdi sağa doğru gideceğiz. Gidebildiğimiz kadar. Güneş batana kadar ava devam. Daha sonra avı sonlandıracağız. İnşallah güneş batana kadar güzel balıklar alırız. Gördüğünüz gibi aynen şu şekilde drop shot yapar gibi aynı. Sektire sektire silikonu yüzdürüyoruz.
yirmi bir gram silikonla beraber yaklaşık bir yirmi altı yirmi yedi grama ulaşıyor. Güzel bir erim mesafeye gidiyor yemler. Zaten burası da derin. Diğer yerlere göre derin. Dipten alabiliriz diye düşünüyoruz. İki tane vibrasyon denedim, alamadım. Şimdi tek tek silikon deniyorum. En son bir de kaşık denerim. Tabii eski popülasyon yok. Her zamanki gibi her sene balık popülasyonu azalıyor. Her sene geçen seneyi arattırıyor. Su da çekilmiş bayağı. Gördüğünüz gibi. En kötü bir bir, iki, üç metre falan çekilmiş. Dibe kadar inmesini bekliyoruz. Dipten de sektire sektire aksiyonu veriyoruz. Bayağı derin. Buraya en kötü yirmi otuz metre var. Belki daha fazla. Evet. Hava devam. Dibi sıyırıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz dibi sıyıra sıyıra geliyoruz. Yani levrekler şu an su soğuk olduğu için derinlerde. Bir takoz levrek alma umuduyla geldik. Önceliğimiz levrek. Turna zaten havyarlı. Levrekte havyar gördüm. Mavi Göl'den yakaladığımda havyar vardı. Bakalım. Evet, balık alırsam videonun arkasına ekleyeceğim. Denediğim yemleri de peş peşe videoda göstereceğim. Evet, sırasıyla silikon yemleri deniyoruz arkadaşlar. Şimdi de Savager'ın yeni çıkarmış olduğu Savager Cannibal Craft modeli. Fire Tiger rengi, gördüğünüz gibi muhteşem bir renge sahip. Çok güzel yapmışlar arkadaşlar silikonu. İlk defa deneyeceğim. on altı gramlık jiketle tek iğneli. Gördüğünüz gibi bu şekilde atacağım. Deneyelim bakalım. Boy olarak da on buçuk santim. İdeal bir boy. Bakalım bir şey alabileceğiz mi? Bütün yemleri tek tek deniyoruz arkadaşlar. Akşama kadar zamanımız var, bakalım. Hava esmeye başladı. Bayağı rüzgarlı. Şu an duyulmuyor. Siz, siz duyamıyorsunuz şeyden. Rüzgar kesici var kamerada. Acayip rüzgarlı. Bak dalgaya bakarsanız anlarsınız. Felaket rüzgar çıktı. Hava iyi dedik, nazar değdi.
Evet, balık alırsam videonun arkasına eklerim arkadaşlar. Çok güzel bir yüzüşü var. Şunun kuyruk sallayışa bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Muhteşem bir kuyruk sallayışı var. Çok avcı yani. Bunun yazın turnada deneyeceğim. Güzel işler çıkaracağını düşünüyorum. Evet. Bugünkü balık avı maceramız burada sona erdi arkadaşlar. Bir tane turna aldık. Başka hiçbir şey alamadık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize rast gelsin.